Biz firarlıkla başımızdaki sorunlarla uğraşırken bu Seyfi yavşağı kendine hazırlamış.
Benamus cezaevinden çıkmış. Bir de kendine savaşacak grup ayarlamış he. Ah ulan ah. Onların hepsini düşürüp öldürmezsem namerdim ha.
Sen şimdi kendini fazla yorma. Kafanı da bu namussuzlara takma. Kafayı yiyeceksin kardeş. Her yerde aratıyor. Bulduğumuz yerde de kafalarına, gözlerine basacağız.
Abimin intikamı için başınıza bir ton iş aldı zaten. Bari bırakın, bu saatten sonra ben savaşayım onlarla.
Seni benim mi var Cihat? Bu nasıl laf öyle? Hüseyin abi hepimizin abisiydi.
Veysel abi doğru söylüyor Cihat. Biz bir aileyiz oğlum.
Kimmiş keke bunlar? Kim bunlara destek vermiş?
Benim hasımlarım da Seyfi'ye yardım etmiş.
Ne? Arap Osman mı?
He kardeş, Seyfi dışarı çıkınca birlik olup bize saldırdılar.
Serogil de Osmangil'in kahvesini basmış. Torbalarını tutan gençlerini öldürmüşler.
Aslanlarım benim. Yakalanmadılar inşallah.
Yok, firarlar. Mahallede bir eve gömdük.
İyi keke. Siz onları da benim yanıma getirin. Hem bana yoldaş olurlar hem de firarık. Bütün icraatları beraber yaparız.
Mahkumlar bunun tecavüzcü olduğunu anlarsa derisini yüzerler.
Yüzsünler, için buz gibi olur. Bizim de evlatlarımız var. Bizim de başımıza gelebilir Mesut. Allah ailelerine sabırlar versin.
Şuna bak ya, eşek kadar adam. Ne istedin lan? O küçücük çocukların ırzından, canından ne istedin? Şerefsiz.
Irz düşmanı pezevenk.
Kantin!
Nasılsın Sezo abi?
Sağ ol Beyto, sen nasılsın?
Hamdolsun abi, yatıyoruz.
Yatın kardeş yatın, daha çok yatarsınız.
Yatarız abi ya, sen canını sıkma. Abi o Sıla'yı Garip abiyle ver. Çok çok selamımızı söyle sana zahmet.
Aleykümselam kardeş, veririz.
Eyvallah abi.
Geç, burada yatacağım.
Hayat bazen insanı öyle durumlarla karşı karşıya getiriyor ki maalesef kanunlar bile yetersiz kalıyor.